Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşım Aslan ve öteki arkadaşım da Ersin Bukles.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Beni bilmiyorlar sanki, bir de beni tanıtıyor.
Merhabalar.
<laughs>
Dislike istiyorum falan diyor. <laughs>
Aynen. Bu hafta aynen bu bölümde yeni yeni çıkan VALHEIM oyunuyla karşınızdayız.
Hoş geldiniz. Şimdi size şikayet edeceğim şeyi ama Skaiyru'yu neyse. Biz kayıt yaptık. 2 katlı ev diktik. Her şeyimiz tamamdı neredeyse ama bizim Skaiyru arkadaşımız kaydı başlatmamış. Evet, bunu yapmış.
Ben girdim. Hadi girin bakalım. Hop. Ben girdim.
Uğur.
Efendim.
Giriyorum.
Aslında kanka üçümüzün girdiği zaman başlaman lazım. Yani merhaba diye. Şimdi biz yokuz ya, biz sonradan gireceğiz.
Fark etmez, siz gene şey olarak konuşu olarak buradasınız ya. Ya o ilk başta şey çıkıyordu ya, onun için tanıtım falan vardı orada, bir hikayesi vardı.
Ay
Oha, doğar doğmaz düşüyorsun demeye başladı abi.
Onu göstermek için.
İnşaat menüsü.
Ben daha başlayamadım, bağlanamadım. Niye?
Birinci.
Gel bakalım.
Okumamız lazım mıydı bunu?
Aynen.
Bir şey çıkmıyor, ben de okuyamıyorum. Ula.
Arkadaşlar genel hikaye olarak Odin buraları lanetli topraklar olarak yaratmış. Burada canavarlar şey yapmaya başlayınca, çıkmaya başlayınca burayı öldürmemiz için göndermiş bize. Biz de o canavarları burada şimdi harita konumunu ekledik. Buraya gelip burada konumunu kaydediyoruz. Buradaki canavarı işte gelişince kalkan falan yapacağız, mızrak yapacağız. Oraya gidip bu canavarı öldüreceğiz. Evet, Altar'ın oğlu Tarkan geldi.
Merhabalar.
Merhaba.
Arkadaşlar. Görünür yapın da haritada kendinizi.
Tamam. Yaptım.
Nasıl yapıyorduk?
Haritaya bas. Aynı altta diğer oyuncular görünür. Sen bunu işaretledin mi?
Ya.
Burayı kaydetti konumu. Konumu gözüksün.
Kaydettim.
Vekvisir Eik THR.
Hadi yavaş yavaş gidelim o zaman şeye göre. Bu canavarın olduğu bölüme doğru. Hem de düzgün bir alan bulursak oraya yerleşiriz.
Ok. Oo geyik gel lan buraya. Geyik.
Ki avlayamıyoruz ya, çok hızlı. Hop.
Biri yumurta gir.
Aa, burada dere var. Göl müdür artık.
Ordunun derele.
Ha burada şey var. İnşaat.
O aslında denizin üstüne de yapabiliriz he. Ne diyorsunuz?
Olabilir mi?
Önce bir yüzeye bir iş yapalım da.
Şu bendeki malzemeleri alsanıza gelip. Üstünde gene çok.
Biz de çok dolu, çok doluyuz ya.
Bende de çok var.
O zaman bırakayım bazı malzemeleri.
Ver bakayım, alabildiğimi alayım.
Şu reçineleri al bari.
298 doluluk oranım var, bir şey alamam.
<laughs> Bak bak.
Çok fazla şey taşı. <laughs>
<laughs>
Aa, küçük Emrah'a bağladım. Reçineler ne işe yarıyor onu bir bilseydik.
Bu şeyi gaz lamba şey var ya onlara koyuyoruz.
Ateş yakıyorsun işte oğlum. Meşale falan.
Burası da çok yamaç ya. Buraya girersek çıkamıyoruz buradan. Aşağı doğru düşüyoruz. Şöyle buraya doğru gidelim. Gelin.
Kömür bir işe yarıyor mu?
Bak, bakmak lazım.
Acaba?
Bir yer bulalım bence ilk önce.
Aynen.
Bak karşı taraf nasıl sizce Aslan? Bak ormanın orası gördün mü?
Düz, düz mü?
Gel bak.
Düz mü? Bakayım.
Nasıl abi orası? Bak karşıyı gördün mü? Çok güzel bir mekan.
Zaten herhalde mekan güzel, oraya doğru gidebiliriz. Hem şey de orada galiba.
Yüzebilir miyiz acaba?
Şeyini fullun, staminanızı fulllayın. Can gidiyor yoksa. Aa,
Oo, çok hızlı gidiyor lan stamina.
aynen.
Yok yok yok, gel gel buraya gel, taşın üstüne çık gel. Gel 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 gel.
Allah, ölüyorduk vallahi ya.
Çıkmıyor lan. Çık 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 çık. İnsan denizde niye canı gider ya?
Ya ilk çağlarda adam ya herhalde.
Ne alaka?
Ne alaka mı?
Hadi bence burayı yapalım abi, ne diyorsunuz?
<laughs> Geliyorum ben.
Şu karşıdan da yol yaparız.
Olur.
Hem etrafımız su, tarım yaparız.
Tarımla çok bir alakası var mı peki? Bu da Minecraft'ta mesela öyleydi ya Ersu, hatırlıyorsun.
Şey falan var. Aha, al üstüme geldi lan. Lan kafama düştü lan.
Gel gel. Sopa, sopa istiyorsun herhalde direkt. Oha oha, bir tane vurdu, canım kaça düştü. Pislik herif.
Şu şeyden yapmam lazım. Çekiç.
Çok fazla şey taşıyor.
Ben şurayı düzlük bir alan bakayım. Nereye yapabiliriz diye.
Gel gel. Gör.
Ha, Amına kodum.
Şimdi şuraya
Her vurduğunda bir tane huş ağacı var ya, daha sert daha sert diyor ya, tövbe.
bu bina
Şurada atalım geyikleri, gel lan geyikleri şey yapalım.
Abi dur önce şu şey olayını çözelim bence.
buradaki yapıları yapmamız için
Geyikleri kanka normal elimizdeki şeylerle geyik avlayamıyor.
şurada tezgah yapmamız lazım.
Şey yapalım.
Tezgah yapmamız lazım buraya. Burayı kurayım mı? Gelin sizin de kararınızı alayım da. Şuraya kurayım mı evi? Burası hem açık.
Tabii, tabii ki bizim kararımızı alacağız.
Gelin gelin gelin.
Geliyoruz.
Aa, domuzlar saldırıyor. <laughs> Bir tane daha var orada. Bunda ne varmış? Topraklar amansız ve vahşi ama buraya getirilen bizler daha da amansızız. Bayılırlar.
Ya açık alan olmasa daha iyi. Bence burası uygundur. Atalım.
Uygun uygun güzel.
<clears throat> Ben
Ama alan düz değil işte. Şurayı nasıl alabiliriz?
Abi düz alan bulmamız zaten imkansız, onu önce bir çözelim.
O zaman şuraya bir masayı kurayım.
Düz alan yok. Bu arada şeyde arkamızda bir 200-300 tane odun var ha, ona göre. Bıraktık oraya, alalım.
Aynen, getir, alalım onları.
Sen şöyle çatı yaptıysan şuraya bir tane çatı yapayım şöyle ufak. Bakayım ne olacak.
Arkadaşlar ben birazcık oyunun bug'ını buldum. Ha bilmiyorum, başkasını izlediyseniz görmüşsünüzdür belki. Böyle çatı yaptım ben buraya. O zaman oldu.
Bakayım.
Bak.
Oldu mu?
Oldu değil mi?
Oldu.
Oldu oldu.
Ben o zaman bir çapa yapayım.
Yani bu şekilde olabilir.
Ne yapalım hemşerim.
E çapası hemşeri. Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannediyorsun? Aa, Ersin'e saldırıyorlar. Ersin geldi.
<laughs>
Onlardan da et çıkıyor işte kanka. Kes gitsin.
Amma domuz var lan burada da.
Ne ne? Ne gır gırı? Nerede lan o şerefsiz? Hangisi o gır gır yapıyor böyle? Gel gel.
Kurbağalar var orada.
Gel gel. Kurbağaların soyunu tüketmeye geldim. Gelin gelin. Gel gel.
Gel gel gel.
Şu
Oo, yo, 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 ben değildim, ben değildim. Git git git, şaka yap.
odunları getireyim oraya.
Oğlum bu kurbağalar ne vuruyor lan öyle?
Aynen kurbağalar.
Aha ben öldüm galiba.
Ersin orayı koyma ya. Tam şey tamam.
Getirdim, sen şey yap işte ya.
Aa şey
Neredesin attım?
Sik. Kanka şerefsizlerle savaşıyorum. Gel gel.
biraz meyve yiyelim.
Şerefsiz. Seslerini duydukça tüylerim diken diken oluyor. Şu seslere bak.
Ya diye.
Öldürdüm iki tanesi. Bir tane daha var aha bunun. Gel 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 gel. Siktir. Başka varsa direkt öldürelim. Seslerini duymak istemiyorum.
Siktir bok.
Kuyruğu pişirip yeriz ya. Şu yemek olayını çözelim abi. Benim 24 canım var valla. Tek yerim yani. Kim vurursa tek yer. Kurbağa. Bak hala biri var hır hır yapıyor. Aha.
Ne var?
Bir bak hala hır hır yapıyor. Nerede bu şerefsiz?
Buralarda var ya hala.
O canavarın mekanının içinde yapmışız lan şeyi. Evi. Farkındaysın.
O biraz uzak sanki ya burada mı?
Uzak.
Hemen hemen yakın ama buralarda.
Aynen aynen. Bir şey olmaz ya. O bizden kaçsın.
Dur dur. Dur şunu kalk. Biraz aşağı indirelim.
Dur orayı almamız lazım.
Şeyi aşağı. Biri hır diyor.
Öldü.
Oo. Yanına tık diye oturmuyor bak. Hala almak lazım.
Şöyle oturuyor ya. Arasın boş mu kaldı?
Oturmuyor bak. Evet. İstasyon fazla açıkta. Ne demek lan bu? Çapa yapamıyorum. Az önce yapabiliyorduk. Allah Allah.
İstasyon fazla.
Çapayı
Ver çapayı vereyim sana.
şuraya bir çukuru.
Al. Attım oraya.
Nereye gitti?
Buldun mu?
Oturmuyor.
Yap bakayım, olacak olmayacak herhalde.
Bir saniye, bir saniye. Şöyle oldu. Şey bitti ya. Çekiç yapayım bir tane.
Ağaç keselim ya, ben ağaç keseceğim.
Sen kes ağacı. Atalım şuraya şey yapman lazım. Aslan.
Heh.
Altına şey kurman lazım.
Olmuyor mu yoksa?
Yani kırılacak, bunu koyarsam kırılabilir. Bak kırıldı. Tamam. Daha tam eksik. Dur daha alayım. Buraya da kur. Bak bu da kırılacak. Buraya da gelsene Aslan. Şunu da bir tane koy.
Geldim.
En baştakini.
Geldim de kuramıyorum. Eksik malzeme.
Ne var? Ne eksik?
Taş.
Taş.
Var bende 46 tane, al.
Daha da büyüteceksin mi abi?
Buraya kadar büyüyor hemen. Biraz bir tık daha büyütürsem. İki tane daha koyarsam iyi olacak. Bir tane daha koy şuraya. Heh. Ama tam altı şey olmuyor bak. Biraz daha koyman lazım. Hı. Tamam. Tamam. Buradan dönmemiz lazım.
Bak şuradan dönsen hiç altına bir bok koymak zorunda kalmayacak yani.
Ama küçük olacak işte.
Şuradan.
Küçük küçük.
Allah Allah. Peki.
Kırılıyor. Pardon yanlış.
Yok artık.
Tezgah yetmiyor. Tezgahı şuraya koyacağız.
Ağaç kesiyorum ben bir sürü ya.
Sorduk mu lan?
Ulan yapma.
Kes kes. Hasan şuna da biraz koysana şuraya.
Abi dur yemek pişirme şu şey yaptım. Şu işi bir halledelim. Yemeği koydum. Çok kısa bir sürede geri dönmem lazım.
Biraz daha. Bir tık bir tık biraz daha.
Eksik malzeme.
Ne var?
Taş taş abi taş, anasını ağlattık taşı.
Gene mi yanıyor? <laughs>
Ben burayı yok ettim amına koyayım. Tahta isterseniz verebilirim.
Buraya gel yığ sen onları.
Allah!
Ne oldu? Saldırıyorlar mı? Taş var mı Ersin?
Taş yok ya.
Abi ya bu kadar büyük yani yapmanın zaten anlamı yoktu da neyse yapacak bir şey yok artık başladı. Aşırı büyük olmanın bir anlamı yok yani bize bir katkısı yok.
Şimdi evi yapınca bahçesi yani şeyi kalmayacak onun için dedim.
Tabii canım, evi yaptığın zaman bahçe mahçe bir şey kalmıyor ya.
Geleyim taş toplayalım. <laughs> Ersin'e bak bütün ağaçları yığ. Ha bak buraya şey yapacağız. Lan direkt de yayına koymuşuz ha.
Biz çalışıyoruz kardeşim. Allah canım yok, atılım yardım et.
Ben uzaktayım bayağı taş toplamaya çıktım.
Canım yok, adam geliyor.
Benim yanımda o ya. Ben öldürüyorum onu. Başka mı var?
Var var.
<laughs> Al al gel.
Şunu atıyorum al Uğur. Uğur şunu atıyorum al. Ya bir tane hemen bir sandık yapalım da gereksiz şeyleri koyalım oraya.
Gene şuraya şey yapacağız.
İçmedim anne. Belki biraz daha tuz olabilir. Ben belki hastayım, ondan bana öyle geliyor.
Şimdi istasyon fazla açıkta diyor.
Sen eve başla Uğur.
Başlıyorum. Bir yerlere şey yapayım. Gel buraya gel.
Amına koyayım, orman bırakmadım burada.
Çapa Aslan sendeydi değil mi?
Evet.
Duruyor mu da?
Canı çok az ya. Bir canı falan var. Bir kere yapsam gidecek. Yap bir tane ben.
Bende var, gel vereyim.
Dur geleyim.
Aslan neredesin?
Burada değil.
Şu meşale yapayım bir tane şuraya.
Çok kalabalıksınız ama ya.
Ateşimiz var değil mi? Piştiğini nasıl anlıyoruz bunun ya?
Gidiyorsun al diyor hemen. Al, yani daha pişmedi falan diyor.
Ulan dibinizde iki tane puşla savaşıyorum. Sikinizde değil ya. Hala değil.
Öldürmüşsün. <laughs>
Canım kalmadı ama.
Bak bekliyor.
Oh ben de oturayım.
Üşümüşüz ya. Kaç dakika oldu Uğur?
23 dakika falan oldu.
Oğlum kömür oldu bu.
Tam onu ölmeden pişirecektin, onu alacaktın.
O zaman bir videonun sonuna gelelim. Bir sonraki video ikinci bölüm.
Tamam.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.